Hayvancılığa şey İbrahim şey atacağız değil mi? Ahududu. Bakayım sesim açık. Sesim kapalı.
Neyse.
Heh. İbrahim, e, ahududu atıyoruz önüne. Başka bir şey yapıyor muyuz hayvanlara?
Yo. E, etrafını kuşatman lazım ki hani korkup kaçıyorlar ya. O kaçma olayı yaşanmasın.
He, anladım. Tamam. Mantığı anladım. Bunların etleri, etleri önemli. Tamam. Şöyle yapıyoruz o zaman. Bunun olayı basit. Şuraya hemen ufak bir yer yapıyorum ben. Hadi bakayım. O zaman ilk evcilleştirme çalışmalarımıza başlayalım ya. Gel bakayım gel. Gel. Ağıl yapacağız yapacağız. Tarım alanının içerisine çok detay, güzel detaylar var aklımda. Onları yaparız ya. Gel lan bu taraftayım lan. Tamam. Bunun içerisine bir sürü man atsam İbrahim. Bir sürü man böyle içerisine. Tamam. İçerisine böyle parça parça bir sürü ahududu atsak idare eder mi uzun bir süre?
Bana mı dedin Suat?
Aynen.
E, idare eder.
Peki toplu halde beş taneyi tek atışta atsam?
Atabilirsin, hiçbir şey değişmiyor. Aynı idare ediyor.
Tamam. O zaman şöyle yapıyorum. Ulan niye bu tarafa bakıyorum? Ha. <laughs> Dışarı mı attım ben onu? Tamam. Heh. Bu da burada evcilleşe dursun bir yandan ya.
Ee,
Anladım. Oy, İbrahim'in evinin manzarasına bak buradan, bak bak bak. İbrahim sen yavaş yavaş şeye gidiyorsun, şu önündeki adaya bak. <laughs> Bir fetih çalışması var. <laughs>
Var var, sen bir de buradan gel gör ya. İçini falan. Birazdan bir hazırlık.
Aynen, bir gezeceğim bugün yayını kapatmadan. Buraya ne yaparız biliyor musunuz arkadaşlar? Burayı bir tık genişleteceğim. Dedim ağaçlık olsun diye ama burayı biraz daha genişletiriz. Yine ağaçlandırırız. Bir, içerisine bir tane ahıl yaparız bunun, hayvanların olacağı. Sonra zemini şuna çeviririz.
Buraya da yapalım da.
Ve güzel tasarımlar olur. Bu bayağı bildiğim bir hayvanat bahçesi. Planet Zoo oynamış gibi oluruz yani bunu yaparken. Onu başka bir vakte bırakalım o yüzden. Bayağı hayvan ortamı oluşturacağız burada. Bir de yeni çit sistemine geçebiliriz yeni yayında. Güzel, sağlıklılar. Aynı şeyden buraya da yapacağım bu arada. Buranın kapısı nerede olsun? Tam karşısı olsa nasıl olur? Böyle. Bura olur bak. İşin garibi buraya da tekte oldu ya. Hemen. Tezgaha işimiz var. Dur onu kırmayalım. Ne yaptık buna? bir, iki. bir.
Allah Allah.
iki. Bundan koymuşuz. Şöyle. Şöyle yapmışız. Hı. Bu şekilde çözdük ya. Tamam. Şuna da yaptık mı yine? Tamam, yeter galan ya. Kenarsız daha güzel değil mi? Ya şu anlık idareten arkadaşlar bu. Bu çitleri komple değiştirebilebiliriz gelecek yayına. Bana hatırlattığınız iyi oldu. Diğer tasarımda bizim çitimiz çok daha güzeldi ya. Ya bunun da bir hoşluğu var. Tam böyle köy ortamı veriyor ama belki bir tanesini böyle bırakırım. Diğerini normal yaparım falan. Korkuluk yapmadık. Korkuluk yapayım mı?
Oy.
Bir tane korkuluk yapalım ya tarlaya.
Aynen, bir de korkuluk yapıp öyle şey yapalım sonra derim yavaş yavaş.
Ektiğim ağaçları kestim hep.
Kaliteli odun. Çivi. E şuradan alacağız bir tane. Şuradan alacağız bir tane. Aa, benim evimde miydi? Buraya mı bırakmıştık onu? Bizim eve bıraktık herhalde onu ya. Gelmişken tamir edelim şunu da. Şöyle. Domuzdan iki tane evcilleştir. Bir daha bir daha uğraşmaz. Tamam. Onu bir sonraki yayında hatırlatın ya. Şu an görürsek şu anda yapabiliriz. Odunumuz var zaten. Tamam, şu anda da yaparız aynen. Domuz görürsek mantıklı.
Osman. Şey Osman diyorum. İbrahim. İbo.
Suat şöyle yap. Alo.
Efendim.
Ha, tamam sen söyle.
Bence ikişer ikişer şey yap.
Anladım. Aynen aynen öyle söylediler.
Zaten bir tane hiçbir anlamı olmuyor. İkisini birden evcilleştirirsen eğer ki o zaman e, hem çiftleşiyorlar, yavru domuzlar da çıkıyor.
Anladım. Tamam, şu an onu yapacağım. Bir de bana şey verebilir misiniz ya? Kaliteli odun. Dört tane mi lazım sadece?
Benim burada vardır ya. Mesela bir şey diyordum.
Bende de var. Bende de var.
Ekleyin ya.
Ben söyleyeceğim sana bir saniye.
Biliyorum. Bir, bir beş on tane. beş dört hatta ya. Dur bakayım ne istiyor bir bakayım. dört tane. dört tane yeter. Yoksa şu Mehmet abinin ağacını keseceğim.
Öyle.
Bende de var bu arada al lazımsa.
<laughs> Olur Osman. Çoksa at bana bir on tane alırım ya.
Yani benim ufak kulübede de kesin vardır birikmiş.
Yaklaşma evime birazdan bak. Ah.
Hayda, resmen kapıdan kovdular abi beni.
Hadi git şimdi gelme bir daha dur.
<laughs> Resmen kovulduk.
Hadi yer.
Yatma vakti oldu şu an. Yatalım mı hızlıca?
Olur.
Dönerim hemen.
Sabahleyin de Osman, sabahleyin de abi hızlıca ben korkulu yapıvereyim hava aydınlanana kadar. Sonra evleri gezelim, bitirelim. Buralara arkadaşlar bak şuraya ışıklandırma. Buralarda çok güzel planlarımız var. Maddiyatımız yetmiyor şu an. Buralara ışıklandırma falan çalışacağız.
Yatıyoruz mu? Yattık mı?
Aynen, aynen.
Aynen döndüm köye.
Ben de geliyorum hemen.
Bir dakika şu pencereye bir duvar örelim. Rahatlığımız nasıl olacak onu bir test edelim. Tamam, yattım.
Ben de koşuyorum hemen.
Tamam.
Eski köye ziyaret iptal ya. O aklıma geldi, tamam. Nasıl yaptığımızı bulacağız dedik ya. Ona iptal. Biz Payko ilk ayında çikolatalı profiterol. İyi yayınlar. Hayırlı sahurlar T K ailesi yedinci ayında. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Eyvallah. Hoş geldin. Ne oldu? Aldın mı rahatlık?
<laughs>
Ben ne, o, o kadar uzun süredir rahatlık almıyorum ki. Rahatlık alınınca anlamıyorum ya.
Eşya ayaklığı dik oluyor ya. Bunu nasıl yatıracağız?
Kaç dakikadan geri kısa yiyor Suat? Ona bak. Kaç yukarıda kaç dakika?
on üç. on üç.
Almışsın.
Ona şey, a, kaç seviye aldım acaba?
on beş dakika.
Hemen. Abi bizim bu bağ bahçeye var ya, çoluk çocuk dadanıyor. Gel lan buraya.
Çok kritik ya.
Tamam, içine giremiyorlar Allah'tan da dışında gezişiyorlar böyle. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Buraya bir tane korkuluk. Aa, bu niye bu kadar çok uzun oluyor ya? Ben minnacık bir şey yapmak istiyorum ya. Yatayı yok mu arada? Şöyle. Tamam. Tamamdır. Tamam. Bu da şuraya.
Havuç.
Ulan güneş gözümüzü alıyor be.
Güzel havuçları bayağı çoğalttım ben.
Nasıl?
Ekmeğe devam.
Lol.
Bu troll niye böyle bakıyor ya?
Ekmeğe devam.
Bu troll önceden daha düz bakıyordu. Bu niye yatay bakıyor? <laughs> Troll daha da çirkinleşmiş ya. Önceden böyle güzel çirkindi yani. Dur bakalım. Yanlış mı koyduk onu? Hmm. Allah Allah. Dursun bakayım, ona bakarız. Ona bakarız.
Aynen aynen. Bunun tasarımı kötü oldu ya. Buna baştan tasarlamak lazım. Şeyin boyunun uzun olması lazım ya. Öncekinde öyle yapmamıştık zaten. Bakın şimdi. Öncekinde şöyle yapmıştık biz. Bu da kocaman oluyor işte. Yok, buna özel bir çalışma lazım ya. Bu dursun. Buna da bir tasarım gerekecek ya. Tamam, ben hazırım takım ya.
<unintelligible>
Gezebiliriz.
Okay, ben de okay'im.
Dönüyorum ben de geri o zaman.
Güzel. Bağımız bahçemizin kalıbı oluştu bugün ya. Güzel. Değil de yatay koymayı düşünün de yatay malzemeleri de çok sınırlı ya. Şeyi çeviremiyorsunuz yatayına. Tamam. <clears throat> Ha dur, son pozu bakalım şuradan nasıl oldu. Ağaç büyümedi değil mi bizim şuradaki? Yok. Yani güzel, fena değil. Şu çitlere birazcık el atarsak. Bir de buraya ev yapacağız. Ağaçlandırma sol tarafa falan filan. Bura tamam ya. Bunun içerisine su çekeceğiz bu arada bak. Hayvanların yaşadığı yere. Evet sevgili halk.
Evet. Kısaca evleri mi gezeceğim?
Aynen. Ben bir Mehmet abi, var mı abi değişiklik?
Eee, yok ben köye koşuyorum şu an. Arkamda troll var.
<laughs> Tamam abi.
<chuckles>
Evet İbrahim, şeyde buluşalım ya. İbrahim'in evinden başlayalım ya. Teleportun önündeyim ben.
Olabilir.
Hmm. Meşe de güzel oluyor bu arada. Meşe. Meşe. Ha evet, o bizim oradaki me- meşe işte. Celal iki yüz yetmiş sekiz on üçüncü ayında. Artemixer on üçüncü ayında. Evet. Hayırlı geceler, hayırlı sahurlar efendim demiş. Kalpler eşliğinde. Teşekkür ediyoruz kardeşim. Eyvallah. Evet Osman, hoş geldin.
Hoş bulduk, hoş bulduk babili.
Sen ne bu şeyi çıkartmışsın? Şampiyonluk kemerini.
Şimdi yani boşken ağırlık yapıyor.
Görüyor musun? Bak kemeri görüyor musun kemeri?
Çok seriyim. Affetmem.
Hep bir, bir yorumlamaya başlayalım. Tutmaç geliyor mu?
Çok az beklerseniz bir otuz saniye.
Tamam. İbrahim nerede?
Tamam boş ver o zaman.
Ben, ben de yetiştim.
Buradayım buradayım ya.
Ha, tamam.
Hazırım ben.
Osman gel sana bak meditasyon yapmayı öğreteyim. Sen şimdi kemeri yeni aldın. Gel.
Aynen.
Usta bir kemer sahibi gelip burada bak. Nasıl?
Burada yapacağız bir şeyler daha.
Oy.
Abi suyun altında duruyor bu çar.
Evet evet.
Lan ben kaç kez denedim. Niye durmuyordu?
Böyle dar daha hoş olmuyor mu?
Kemer yok diye olabilir.
Kemerden dolayı işte. Şimdi sen artık se- seçkin bir savaşçısın.
Evet. Doğru, kemer kemer
Hı.
İ- İbrahim'in adamısınız.
unut
İbrahim gelsin otursun buraya, boğulur ölür.
Evet.
Tamam mı?
Ne yapıyorsunuz ya burada?
Evet. İbrahim komşu hazır mıyız?
Hazırız hazırız gel.
İbrahim tam bir şeye benziyor böyle, Viking savaşçısına ya.
Oradan değil buradan gel.
Bak burayı, bak burasını ben her geldiğimde zorlanıyorum.
Şimdi burası yıkılacak zaten. Burayı imara açacağız Suat. Yani
Evet evet. Oo, burada değişiklikler var. Çatı tasarımı farklı.
Oy.
bak bunlara ben kedi kulağı diyorum Suat. Tasarım görüyor musun?
Sandıkta ne var? Tamam.
Bakalım sandıkta ne var?
Bakmayın bakmayın, sandıklar dolu.
Burada ne var? Tamam.
Oy, bu zemini bayağı toparlamışsın İbrahim. Bura, bura ilk geldiğimizde bu kadar şey
Zemin hazır.
Hocam
simetrik değildi. Güzel. Çok temiz, saf duruyor.
Birebir hazır.
Abi burada bir tane su var.
Şimdi ilk önce bodrum kata inelim.
Bu muhtemelen aşağıyla ilgili ama ben bu kısmı bir bir anlamadım.
Suat. Buradan bir inelim aşağıya.
Ya şöyle
indik.
Şöyle gel.
e, şu zeminin saf halini çok hoşuma gidiyor benim. Yani detay eklendikçe benim gözümde bozar bura.
Çıkmaz sokak Mehmet abi.
Devam. Tamam. Aa, bura, burayı ben
Bak burası bir...
Aynen.
hatırlıyorum. Buraya kapı çalışmıştık.
Evet.
Tamam.
Burayı böyle bıraktık. Burası köprünün altı.
Ne bu şimdi? Yani bir, burada bir tuzak hazırlıyor abi İbrahim. Ben size söyleyeyim.
<laughs> Kapatıyormuşum kapıyı.
Burada izinsiz giriş. Ya şuranın...
Burayı böyle...
En ucundaki çapraz ne yaptın öyle İbrahim? En ucu.
Nasıl abi? Onu bilerek öyle ya. Sivri olsun diye.
En ucu.
Aha, aha bunlar arkadaşlar. Bunlardan yapacağız.
Burası bak sahil.
Daha küçüğünü bizim şeye. İbrahim beni, ben onu diyeceğim.
Siz daha sahili görmediniz ama buradan ben denize gidiyorum bak.
Buraya direkt benim gözümde masa canlandı burada. Masa sandalye. Of.
Hocam aşağıdaki sahili görmediniz. Ben özel sahil yaptım burada kendime.
İbrahim ona bakalım. Ondan önce İbrahim'in şu manzarası çok saf temiz değil mi ya?
Oy. Evet abi, İbrahim manzarasına bak ne kadar güzel. Benim evden bir bakıyorum abi Suat'ın evi gözüküyor.
Kardeşim senin manzaran daha iyi Osman.
<laughs>
<chuckles> Ben evet, evet, ben o tamamen o şeyle söyledim anlamda.
<laughs> Hadi bakayım devam. Neresi İbrahim eski şey dediğin yer?
Buradan. Gel gel. Bak şurada normalde sahil var da siz görmediniz onu. Şuradan da bakarsın.
Köşede mi var?
A, buradaymış.
<chuckles>
<chuckles>
Ya daldırdılar bizi.
<chuckles> Ah be.
Ya ben de İbrahim cidden kendim atladım biliyor musun?
<chuckles>
Ben aşağıda bir şey vardı.
Ya sahil yaptım ben orayı. Yavaş yavaş derinleşiyor su.
He, şurayı diyorsun.
Evet evet, sadece o kısım öyle. Diğer yerler keskin.
Anladım anladım. Ben de e, şeyi anladım. Böyle yapı var gibi anladım. Güzel. Tamam.
Yok.
Başka bir şey var mı burada?
Taraf.
Özellikle sandıklarda.
Sandıklarda odun var bol bol kullanılacak.
Devam.
Suat nereye gidiyorsun? Üst taraf var Suat.
Üst taraf?
Oo. Hocam.
Çatı katı var herhalde bir de.
Ha, üste çıkan merdiven var.
Şurada bir merdiven var.
Böyle gidelim.
Bak çıksınlar bak, çıkarlarken falan da sadece ayaklar falan gözüküyor böyle.
Arkadaş, arkadaşlar. Burası senin yaşayacağın yer mi olacak?
Buraya her şey yapılabilir. Burası da çatı katı. Hani.
Bundan şöyle, şöyle çekildi miydi? Güzel.
Hocam bu evde gereksiz bir odun israfı görüyorum ben ama neyse.
Ya benim bu, bu şeyin temeli çok hoş.
İbrahim şu ne? Ben bu şu kısmı çok anlamadım.
Üst tarafları İbrahim'in
İbrahim hocam.
Bu tarafı tutuyor ya.
tasarımı zaten. Şu şeyi çok güzel yapmışsın İbrahim. Zemini.
Buraya bayrak atacağım ben sonra.
Neyi diyorsun sen Osman?
Kenar bak, kenar tasarımları şu. Ben hayma gözüyle bakıyorum buraya.
Şu var da bir tane.
Hmm.
Yıllarca odun israfı.
Size şöyle bir detay da göstereyim.
<laughs>
Vay, bu odunu çıkarsak acayip bütün köyün odun şeyi.
Bir detay göstereceğim size bak.
Devam. Şimdi sırada kim var?
Oho, Mehmet abi görüyor musun? Detayı kaçırdılar.
Mehmet abi var.
Ne detayı?
Mehmet abi, aa, Mehmet abi bir şey yapmadım demişti bugün.
Be.
Ha, Mehmet abiyi geçiyoruz.
Aynen.
Mehmet abi ha, şey için, halk için çalıştı bugün.
Aynen.
Görüyor musun Mehmet abi aşağı gözüküyor.
Tamam. Burada.
Hmm, aynen.
Evet Tutmaç, sende neler var? Bir bakalım, tarlayı görelim.
Yani ben şimdi şu bak zemine bir şeyler deneyeceğim. <laughs> Kazdım evin altını.
Oy.
Ben bahçeye bakıyorum şöyle bir.
Güzel.
Hmm.
Daha on
Suat orayı direkt es geçti ya.
Havuç tohumları, havuç tohumları girmiş.
Tarlaya gitti. Adam adam burada sunum yapıyor.
Evet.
Nereye gidiyor?
<laughs>
<laughs> Tutmaç. Evet.
Buraya evin altına depo yapacağım.
Oy, tamam, bu şey ilk oyuna ilk başladığımızda ki şey e, konuştuğumuz mevzu değil mi?
Aynen. Bari şu arkadaki depoyu yıkacağım, buraya taşıyacağım işte.
Evet, güzel güzel. Yani görsel kirliliği de olmalı biliyor musun Tutmaç? Eline sağlık. Güzel yapmışsın.
Aynen. Buraya, burada tarlayı iki çiftle şey yaptım.
Tamam.
Aa, dur şunu toplayalım.
Oo. Niye dört tane var Tutmaç burada, bir tane eksik?
Ne dört tane?
Abi bilmiyorum. Dört sandalye, dört tane şey var. Birimizi davet etmeyecek akşam ben ama kimi bilmiyorum.
Ha içeriye diyorsun sen, ben de neresi?
Biri davet edilmeyecekmiş buraya ama.
<laughs> Buranın rahatlığı sekiz.
Kaç?
sekizmiş.
Tamam. Güzel, güzel.
Eksik bir şeyler var. Bayrak var.
Aynen bir şeyler daha ekleriz.
Çok farklı tarz evler oldu kasabada. Çok hoş ya.
Ulan bura niye eskimiş?
Bakalım tutmacın deposuna bakalım.
Yapalım. Misafirler gelecek şimdi.
Abo.
Dep depoda her şey var.
Abo.
Dur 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 bize gelen bakalım.
Suat ne yapıyorsun ya?
Abi. Abi.
Karıştırma dur ya.
Bizim köyden zengin tutmaç.
Ben oraya gidip gelemiyorum.
<chuckles>
Her şeyi buraya koyuyorum ben.
Ya, bahaneyi de hazırlamış kardeşim.
Tabii tabii.
Sonra bunun bir sonraki aşaması ben oraya gidip gelemiyorum. Şuraya da bir e, zerzevathane yapayım diye tüm taş ocaklarını.
<laughs>
Taşlara bak taşlara.
Evet, güzel güzel.
Taşlar, taşlar dokunma.
Peki şeyde gelişme var mı? Ağaç evde bugün bir şey yaptın mı?
Taşlar net lazım.
Tutmaç yok. Aynı duruyor ağaç ev ya.
Ağaç evde zaman kalmadı ya. Şey yaptım. Etrafını kazdım ya. Orayı saldırmasınlar diye biraz kazdım.
Evet Osman, senin şatona gelelim.
Aynen.
Ya kardeşim şunları bir toplayalım.
Hadi bakayım. Bu, bu çiftlik bayağı
Bunlar olmuyor.
Osman'ın minimal bahçesi.
genişmiş. Burayı biraz daralt.
Oo. <laughs>
Bura böyle şey için yani direkt zamandan zamandan kazanmak için buraya şöyle bir tane yaptım.
Konsept anlamında böyle yolun ortasında.
Aa,
Ben bir şey söyleyeyim mi?
Burayı boş verin yani bura.
Buraya çok güzel iş tasarım tasarım olarak da kullanılır Osman.
bu ateşin ortasında ne var?
Bak şöyle dönerli yol gider. Buraya böyle ufak parçalar şeklinde farklı tohumlar diktiğin çiçek bahçesi gibi.
Kardeşim sen rahat ol ya, bendesin.
Yani bence bu güzel de bir plan olur yani.
Osman.
Bendesin hacı. Sen rahat ol.
Osman. Bu ateşin ortasında ne var ya böyle?
İbo? Bir dakika.
Burada bir şeyler yapılıyor. Aynen hobi bahçesi aynen.
Ne var orada?
İyice yaklaşıp baktığında bir şey var burada.
Allah Allah bakayım.
<laughs> Ya tam böyle kandı.
<chuckles> Ya itemedim ya. <chuckles>
Ben de.
Ee, Evet abi yandı ya.
Başladım. <chuckles>
Evet, sunumcu Osman. Şu an.
Evet Osman bekliyoruz.
Abi bu bildiğin şato bu arada.
Artık öğrenmişler ya.
Buraya bir inip kalkan bir tane şey koymak lazım. Ee, köprü.
O
Sadece o eksik.
İlerleyin. Ev kendini sunacaktır kardeşim.
Oy oy.
hayda.
Kaynaklar nereye harcanıyor belli oldu.
Oy oy oy.
Bir tane köyün kaynağı harcama yapmadım.
Her yerde ateş var.
Hepsi kendi emeklerimle topladıklarım.
Oo.
Mangal. Şuranın onu diyeceğim.
Oy, şu yapı güzel olmuş yalnız.
Ben hep direkt onlara dikkat çekiyorum zaten. <laughs> Bunlar benim çok hoşuma gidiyor. Şu tarz bireysel çalışmalar.
Taş kesici.
Bu yapı da güzel olmuş. Benim az önce yapmaya çalıştığım. Ters çatı mantığı.
Mehmet abi sesi kapalı bu arada konuşuyorsan <laughs> ya da bilerek kapattıysan tamam.
Ya şey yok mikrofonumdan.
Öyle bakalım abi. Evet Osman, evinde bir toparlanma var.
Kata ne var?
İçerisini bir temizlemişsin.
Abi şu işte etrafa şu taş sütunlar güçlendirdi şeyi, temeli. Gereksiz sütunları kaldırdım.
Ee,
Peki buraya bir
hmm.
He, bu taşıyor hepsini.
taht mı koymayı planlıyorsun?
Evet, bu bunlar bayağı taşıyor.
Evet evet taşlar çok önemli ya.
Bir dört bir yana koydum. Bir de şu içerideki bu dörtlü bayağı sağlamlaştırdı ya.
Peki buraya taht mı koymayı planlıyorsun Osman olduğum yere? Sağa sola kestiğim dostların kelleleri.
Oraya bakacağız. Oraya bakacağız. Oraya bir şeyler koyulacak.
Hmm.
Hocam gemiyi kendine tahsis etmiş.
Yani şuradan bir geçiş var.
Evet evet, gemiyi konsept olarak kendine kullandı Osman ama yakışıyor. Biz kendimize özel gemiler de yapalım ya.
Kardeşim
Bizde koyacak yer yok zaten.
yani yani şunu söyleyeceğim.
Bana küçük güzel gider.
Gemi park edecek bir yer var mı köyde? Yok.
Yok.
Ne demek yok lan, kocaman evim var benim karşıda.
Ben yaptım işte.
Kocaman.
Ben yaptım işte.
Kocaman evim var benim. Bize bize bu gemi yakışmaz zaten ya.
Aa.
Bize ufak böyle minik gemi lazım.
Ne?
Bu gemi çok abartılı olur bizim oraya.
Aa.
Osman'ınkine cuk oturuyor buraya ya. Tamam, burada bitirelim o zaman.
O da bitirebiliriz ya.
Evet.
Lan gemide bitirmemiz yok mu?
Aynen, gemide bırakalım ya.
Aa Suat benim evin arkasında ağaçlar gözüküyor değil mi?
Evin evin Aa evet.
Orada.
Onları sen güzel güzel.
Onları ektim kesip devam edeyim.
Ya evimizin etraflarını arkadaşlar zaten full ağaçlandırmamız gerekecek. Bak şu arka taraflar var ya, ta ilerisi.
Aynen.
Komple ağaçlandırıp araları çitle çevirip komple bir kasaba havası oluşturmamız lazım zaten buraya.